Spor yorumcusu ve eski hakem Ahmet Çakar, son paylaşımıyla gündem oldu. Çakar, çalıştığı platformla yollarını ayırdığını duyurdu. "Hakkımı da helal etmiyorum" sözleriyle dikkat çeken Çakar, sosyal medyada sert bir veda mesajı paylaştı. İşte o paylaşım, spor yorumcusu Ahmet Çakar program yaptığı B T V YouTube kanalından ayrıldı. Çakar, "Hakkımı da helal etmiyorum. Sadece Allah'a havale ediyorum" ifadelerini kullandı. Sebebi belli oldu. Eski hakem ve spor yorumcusu Ahmet Çakar, program yaptığı B T V YouTube kanalından ayrıldığını açıkladı. Çakar, ayrılık sebebinin kanal sahibinin isteği olduğunu açıkladı. X hesabından duyurdu. Resmi X hesabı üzerinden açıklama yapan Çakar, "Sevgili arkadaşlar, an itibari ile B T V YouTube kanalından, kanal sahibinin isteği üzerine ayrılmış bulunuyorum. İşin kötüsü hakkımı da helal etmiyorum. Sadece Allah'a havale ediyorum" ifadelerini kullandı.